Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayız. Ben Yunus. Bugün Ali arkadaşımla beraber Left dört iki atacağız.
Left four Dead iki.
Left dört iki. Tamam mıyız Ali?
Tamam oğlum, ben seni bekliyorum zaten, geri zekalı.
Aman oğlum ayarlarını yapayım. Ananı sikeyim oğlum.
He, bir saattir ayarı yapıyordun amına kodum. <laughs> Sen yüzünden bir saattir videoya giremedim.
Bir saat olmadı lan. Şu mouse'u bir ayarlayayım da Ali ben.
Buraya kim attı? Ay, ayarlarım bitmedi zaten senin bugün.
Oğlum mouse'um çok fena dönüyor ha. Tamam.
Ya oğlum oyun oynayın da zombiler geliyor. Oyun oyna, oyun oyna.
Tamam oynayayım işte. Sıkayım analarını.
La çabuk bana yardım et.
<laughs>
Taki geldi, iki geldi.
Evet, yeni silah yok mu senin?
İçeride silah var mı?
Yok. La smoker.
Ya amına kodum.
Ya vermedi gitti. İsmini de değiştirmem lazım bunun benim.
Neyine?
İsim.
Amına kodum. Amına kodum.
Katana'yı nereden buldum lan?
Oğlum gelsenize, ne bekliyorsunuz orada?
Davetiye. Aha Ali Yalnız Ali. İçeride.
In here. Hey, that's not cool. Seriously.
Baltayı aldım la ben de. Get la.
Weapons over here.
Ben de yakarım la buraları.
Ha şunu alayım. Amına koyayım vay seni. İçeride. Çak çak çak. Bu neden iyiyse.
O amına koduğum ne tank ne bok değil o.
Silah var la.
Hani silah?
Bak o da. Almışsın.
Burayı temizle.
Atladı lan pezevengin evladı. Oğlum parçalıyla beni.
Bilerek karışmadım.
Götünü sikeyim.
Reloading. Reloading.
Oğlum bu arayan kız da nerede? Ha yeni silah.
Aa buldum. Kaç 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 kaç. <laughs> Lan oğlum. <laughs> Beni kovaladı.
Neredesin la? Öldürmüşsün. Sende yazı var mı la hatta?
Nasıl bir yazı?
Söylediklerimiz yani.
Reloading yazıyor bende. Silah mermisi bitti.
Baltadan da alalım la hiç.
Adrenaline shot here.
Yunus dil yakaladı.
Yakalım lan burayı.
Öteki odaya gitti.
He?
Sana demiyorum.
Onun sesini biraz daha kısayım.
Pompalı.
Ayşe'nin biraz sesini kısa.
Neyin sesini?
Silahının.
Oğlum benim silahımın sesi sana gelmiyor ki. Kulaklıktan dinleyeyim ben.
Oğlum biraz kendine şey versene, ilaç.
Over the dumpster.
Gel lan gel lan gel lan gel lan.
O ne lan?
Aha.
Battle bat here.
Et baltası. Oo, motorlu testere, o daha iyi.
Yeah, this'll work.
Ben de doğradım.
Hani ne var burada? Bir bok yok.
Ben de keserim.
Geliyor.
Al lan. Lan üstüne doğru kestim lan ben bunu.
Geldim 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 geldim.
Hadi çabuk gel lan, canı diye bir şey bırakmadı.
Biraz daha dayan.
Yukarı çıkartıyor bu beni.
Sana tecavüz etmeye gidiyor. <laughs> Yetiştim yetiştim.
Aha yürü.
Hey, run, man. This is crazy shit.
Lan oğlum asit attı asit.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Can bas. Anca yetiştim.
Hey, could y'all cover me?
Oha lan gelen var. Ben şuraya geçeyim.
Anca yetişebildim değil mi? Ya bu asit atan kızı sikeceğim şimdi ben ya.
Ananı sikim ya senin. Silah da alamadık.
Çabuk dışarı çıkın.
Şunu da vurayım da.
Ay beni iyileştir. Oğlum benim on beş canım varmış. <coughs>
İyileştirsen oğlum kendini.
İn aşağıya.
Kimse de yok.
You do realize that you're shooting me.
Benzinden neydin lan?
Hey, I'm reloading.
Ha?
Benzinden ne yapacaksın?
Şimdi burada basacaklar bizi.
Oğlum kim öldürdü lan onu? Oğlum hemen kaçma la.
Yunus gel, Yunus çabuk gel, Yunus çabuk gel, Yunus çabuk gel.
Geldim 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 geldim.
Crowbar right here.
Üstünden keselim lan onu. Ya burayı mı yaktın lan yaka yaka?
Oğlum orada.
Oha.
We can get up here.
Oğlum buraya iki yüz bin ne değil de?
Yok yedim ben. Yedim yedim. Vallahi yedim.
El bombası vardı, niye almadın?
I think that gun store's just up ahead.
Gelin la la gelin la. Hepinizi doğrarım oğlum. Hepinizi hepinizi hepinizi. Var mı da? Burada kesin Deagle vardır la.
Silah.
Aa şurada. Ali Deagle isteyeyim mi?
Yok ya, ben onu sevmiyorum. Ben keleş alacağım. Hatta ben şu sniper aldım.
Ben o sniper'ı alacaktım lan.
Gel, sniper var daha zaten.
That fixed me up real good.
Biraz can bastım ben. Gel de can bas.
Tamam, kırk altı.
Şimdi kolay kim taşıyıcı?
Dur bir dakika. Dur ben keleş alayım o zaman.
Tamam.
<coughs> Konuştunuz mu piç oğlu piçte?
Hı?
Bas. Bas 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 amına koy bas. Hiç bekleme.
Kolay ben mi alayım am?
Al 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 hiç bekleme al.
I'm gonna bash some heads with this.
Alım gidiyorum.
Al, ben peşindeyim.
Aldım. Gel Ali beni koru.
Gel. Tamam sen git, ben arkandayım. Git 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 git.
Arkamdan niye essin oğlum?
Çıkabildiğin kadar hızlı çık.
Oha yakaladı lan.
Dur geldim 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 geldim.
Yetiş. Ya can diye bir şey bırakmadık. Nerede la kola?
Gel kolayı al. Aldım kolayı.
Ne? Sen mi aldın?
He. Çabuk koru beni. <laughs> Yunus çabuk çabuk Yunus çabuk Yunus çabuk Yunus çabuk. Al kolayı.
Ben aldım. Hadi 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 hadi.
Koş.
Koş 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 koş.
Sen koş sen koş sen koş. Bekleme koş.
Çekil lan önümden. Oğlum arkadan daha iyi lan bunlar var. Tüp var Ali, tüpü pat.
Keleşle ben vurayım. Keleşle ben vurayım sen.
Tüpü patlat amına koyayım. Oha la bu ne? Yukarı gel la çabuk. Patlattı tamam. Yol açıldı Ali.
Çabuk bana yardıma gel. Çabuk bana yardıma gel.
I'm reloading.
Amına kodumun zombisi beni ne kadar uğraştırdı.
Of kafadan gitti.
Sen ne kullanıyorsun?
I'm a reload.
Ee, Kanas.
Dur ben silah değiştireyim. Mermim bitti.
Geri mi dönüşün?
Ee, ben gelirim. Siz gidin yavaş yavaş. <laughs>
Yok oğlum bekledik. Zaten hepsini Kanas'tan halledeyim.
Lan oğlum hatta tamam geldim geldim. Gidin. Silah diğer tarafta.
Daha yeni mi ayıktın oğlum? Gel ha şurada silah vardır.
Ha burada silah var.
Tamam oyna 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 bak.
Gel ha burada silah var.
Şu dev geldi. Arkanızda adam dolu. Toplananı vur, toplananı vur, toplananı vur.
Hepsi ayaktan gidiyor da. Of eşat. Gel içeride silah var istiyorsan.
Ne var? Sniper.
Ah bu ne la? Omdaki arabaların birisinde şey vardı la. Ne bakayım ne? Oo, üçlü gitti.
Elim Wolfteam alışmış, şimdi de hiç şey yapamam ya.
Ahali. Hadi biraz oynayalım. Ahali patlayan mermi. Gel hadi gel gel gel.
Zaten yaktım ben onların hepsini, gelemezler.
Bunlar ne ya? Oğlum bana da bırak lan.
Gel çabuk.
Bu mudun sesi var burada.
Ben biliyorum onun yerini.
Yok lan arkamızda.
Gelin içeri gelin, oyun bitsin ya.
Birinci bölüm kolaylıkla tamamlandı. Evet arkadaşlar bugün de Ali'den atıyorduk. Left dört ikiyi.
Sonuna geldik.
İşten başladım susmasın.
Ben geçmişim lan seni.
Sen beni cadıda geçmişsin oğlum. Ben de sana burada geçerim. O da ne farklı lo.
Testereden geçtim oğlum.
kırk sekiz.
Testere bende gerek yoktu ki. Kapat tamam videoyu.
Niye? Oğlum diğer bölümü de çekek. Kaç bölümlü bu?
Kapat, yeni video aç.
Evet arkadaşlar bu videoyu bu da sizlere abone olup takip etmeyi unutmayın. Bay bay.